E, iki tane konuğumuz olacak. Şöyle sandalyeleri biraz daha böyle getirelim dilerseniz. Tabii e, farklı e, KOBİ'lerin e-ticareti, e-ihracat yapabilmesi için farklı farklı adımları inceledik şimdiye kadar. E, peki sıra nereye geldi dersek ödeme sistemleri tabii ki. Hem de bulut bilişimden konuşacağız. Bu adımlarda neler yapabiliriz bunu konuşacağız bu panelimizde de. Sürdürülebilir iş modelleri diyeceğiz. Ödeme sistemleri ve bulut bilişimin rolü. E, konuklarımı davet etmek isterim. Paycell'in Genel Müdür Yardımcısı Sayın Aysa Öztaşkın Tufan. Buyurunuz lütfen alkışlarınızla. Hoş geldiniz. Mikrofon tamam. Ve Eclit Satış Genel Müdür Yardımcısı Sayın Ersin Büyükyılmaz. Hoş geldiniz. Kendisine de mikrofon vereceğiz sanırım. Hoş geldiniz. Buyurunuz lütfen böyle. Ersin Bey siz de hoş geldiniz. Selamlar. Oraya rica edelim sizi de. Buyurunuz. Ee, konuklarımız e, öğle saatlerinden beri bizi takip ediyorlar. Siz de buradasınız. Başından beri takip ettiniz. Adım adım tabii ilerledik. Şimdi e, altı yüz bine yakın işletme sayısı var baktığımızda. E-ticaret yapan işletme sayısı. E, burada güvenli ödeme çok kıymetli. Kimi zaman yurt dışı ile ödeme yapılıyor, yurt içi ile yapılıyor. Anlık yapılması çok kıymetli tabii ki. E, ticari süreçlerinde siz Paycell olarak nasıl çözümlerle ulaşıyorsunuz KOBİ'lere? E, bundan biraz bahseder misiniz? Büyümelerine nasıl katkı sağlıyorsunuz?
Ee, sunumların başında iş Türk, e, Turkcell e, Dijital İş Servisleri sunumunu aktarırken, evet Em, e, Emre Bey çok böyle detaylı bir şekilde Turkcell tarafında neler yapıldığından bir bahsetti.
Evet. Size bir pas atmıştı. <laughs> Az sonra.
Biz aslında bu resmin ödeme sistemleri kısmını dolduruyoruz.
Hı. Hı hı.
Paycell bugün e, Turkcell'in finansal teknolojiler alanında hizmet veren e, ve e, teknolojik çözümler sunan ödeme altyapıları anlamında bir iştiraki.
Hı hı.
E, KOBİ'ler e, bu dijitalleşme yolculuğunda hani en çok yorulan e, kesim, bunu zaten hani herkes de aynı şekilde dile getirdi. Dolayısıyla biz onlara e, bu e, rekabette hızlı, esnek ve verimli çözümler sunabilmek istiyoruz. Bu kapsamda da aslında e, en çok ihtiyaçları olan şey kendi ticaretlerini döndürebildikleri noktada e, kurumsal ürünlerimizi onlara ulaşılabilir kılmak, onların e, rekabette bu ürünleri daha az maliyetle edinebilmelerini sağlamak öncelikle. Ürünlerimiz fiziki post, sanal post ve linkle ödeme. Şimdi fiziki post bu dijitalleşmenin neresinde diye düşünülecek olabilir ama artık hayatımızda e, postlar Eskiden e, yeniye doğru gitmeye başladı. Yani hepimizin cebinde bir akıllı telefon var. Artık bu post cihazları da akıllı bir hale geldi. Android tabanlı olmaya başladı. Dolayısıyla biz de kendi teknolojimizle beraber Android tabanlı post cihazlarıyla e, çok daha e, derin hizmetler sunabiliyoruz. Bugün bu post cihazlarıyla örneğin tek bir komisyon oranıyla müşteriler e, arka tarafta pek çok bankayla çalışıp e, pek çok bankanın da kart şemalarına taksitlendirme yapabiliyorlar. Tek bir komisyon ne demek? Onun muhasebesinin hafiflemesi demek. Tek bir sadece Paycell'le bu mutabakat sürecini yapacak demek.
Hmm.
E, stok takibini postan yapabiliyor ya da farklı istedikleri farklı entegrasyonlar neyse Paycell olarak biz onları ücretsiz bir şekilde karşılayabiliyoruz. E, sanal post tarafında ise Ee, yine aynı şekilde öncelikle şöyle söyleyeyim ben bir adım öncesinde biz müşterilerimize böyle e, farklı farklı evrak e, süreçlere uğraşmak istem uğraştırmak istemediğimiz için tek bir sözleşmeyle bu süreçleri yönetmeye de çalışıyoruz.
Tabii.
Bu bir avantaj oluyor bu hız e, noktasında. Sanal postada yine aynı şekilde arka tarafta farklı entegrasyonlarla, bankalarla tek bir uçla e, hızlı bir şekilde yirmi dört saat içinde e, entegrasyon yapabilmelerini sağlıyoruz. Son olarak da linkli ödeme diyeceğim.
Tabii buyurun.
Çünkü linkli ödeme de bugün e, sektörde çok fazla kullanılan ödeme araçlarından bir tanesi. Sanal Post'un bir ürünü. E, uzakta hatta yurt dışında olan müşterilerine üç D Secure yani güvenli bir ödeme altyapısıyla e, tahsilat sunabilme imkanı sağlıyor durumdayız. Linkli ödemenin ilk böyle çıktığı bizim geliştirme aşamasını tamamladığımız zamanlarda biz bu işin alanını biraz daha dar hayal etmişiz aslında. Bugün müşterilerimize baktığımızda ikinci el araç satışları, e, farklı böyle büyük eşya satışlarının da linkli ödemeden yapıldığını görüyoruz. Çok kullanışlı e, ve güvenli bir e, ödeme yöntemi olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla tüm bu hizmetlerle onlara daha az maliyetli ama rekabetçi bir ortam sunmayı amaçlıyoruz Paycell olarak.
Çok teşekkürler. Gördüğümüz e, kendini sürekli yenileme ve geliştirme çabasındasınız tabii ki Paycell olarak.
Her zaman. Evet.
Müşterilere de bunu tabii ki ulaştırmak istiyorsunuz. Teşekkür ederiz. İkinci bölümde devam edeceğiz. Hemen Ersin Bey ile devam edeyim. Ee, tabii farklı farklı alanlardan bahsettik. Siber güvenlik var, veri koruma, bulut dönüşüm gibi birçok konuda uzmanlardan destek almak gerekiyor tabii ki. Ee, bu konularda KOBİ'lerin karşılaşacakları zorluklar neler olabilir? Ee, gelecek beş yılda KOBİ'leri ne bekliyor? Yani bu işleri yaparken, adım atarken ben KOBİ olarak nerede zorlanacağım? Çözüm yollarını da size soracağım. Buyurunuz.
Ee, öncelikle merhaba herkese. Ee, bugün diğer bundan önceki sunumların neredeyse hepsinde e, artık dijitalleşmenin bir seçenek olmadığını, bir mecburiyet olduğunu defalarca konuştuk. Herkes de bundan bahsetti. E, ben de bunun paralelinde birkaç bir şey söyleyerek başlamak istiyorum. E, Verimliliği arttırabilmek, işte bu rekabetçi dünyada mücadele edebilmek için e, mutlaka iş süreçlerini dijitalleştirmek zorunda e, bütün KOBİ'lerimiz. E, bugün biz e, dokunduğumuz KOBİ'lere görüştüğümüz insanlarda şunu gözlemleyebiliyoruz. Herkes bunun farkında. E, dijitalleşmenin süreçleri biraz daha e, dijital süreçlerle birlikte devam ettirmeye gereksiniminin farkında. Fakat bunu parça parça, e, kimisi az, kimisi çok belirli ölçüde ancak hayata geçirebilmiş durumdalar. E, bunu daha yapısal ve daha sistemli olarak nasıl yapılacağı üzerine biraz odaklanılması gerektiğini düşünüyorum. E, buradaki zorluklardan da birazdan bahsedeceğim ama öncelikli olarak e, verimlilik e, ve veri güvenliğini göz ardı etmeden bir yapı kurmak, bir sistem kurmak ve dijitalleştirme sürecini de buna bağlı olarak devam ettirmek bence olmazsa olmaz konu. E, şimdi dijitalleştirmek için belirli uygulamalar ekleyeceksiniz, yeni sistemler ekleyeceksiniz. Örneğin işte bir E R P sistemi kullanmaya başlayacaksınız, bir stok yönetim sistemi kullanmaya başlayacaksınız. Bu önce uygulamayı seçmek e, bir iş ama bunun ardından bu uygulamayı çalıştıracak altyapıyı da kurgulamak gerekiyor. Bunun güvenliğini de sağlamak gerekiyor. E, bu altyapıyı yönetecek insanlar, bu altyapıyı yönetecek yeni sistemler de eklemek gerekiyor. Yani aslında e, yeni ihtiyaçlar da doğuyor. Bu ihtiyacı karşılarken onu karşılamak için getirdiğiniz çözüm yeni yeni ihtiyaçlar doğuruyor size. Dolayısıyla bunların hepsini bütünsel olarak e, düşünmek lazım. Böyle baktığınız zaman birincisi e, artan insan maliyetleri var. E, e, artan donanım ve yazılım maliyetleri var. E, insan kaynağını bulmakta zorlanıyoruz. E, doğru insan kaynağını bulmak özellikle KOBİ'ler için e, uzman, yedekli sayıda e, uzman personel barındırmaları kolay değil. E, bunu paylaşımlı bir alandan kullanmaları gerekiyor. Donanım ve lisans maliyetleri gittikçe artıyor. E, bunların tamamını karşılasa bile e, veriyi güvenli bir şekilde sağlamak, coğrafi olarak farklı lokasyonlarda birden fazla yerde tutmak, felaketlere karşı hazır tutmak da başka zorluklar. E, bunların tamamı bizim hem yakın dönemde hem orta dönemde gündemimizde hala olmaya devam edecek problemler.
Hı.
Ve KOBİ'lerin bu dijitalleşme sürecinde demin işte yapısal, sistemli bir şekilde gitmeleri gerektiğini söylerken bu problemlere çözüm bularak, bu problemleri hep gündemde tutarak bir e, dijitalleşme süreci başlatılmalı diye düşünüyorum. Asıl problemler bunlar.
Tabii bunların hepsi adım adım olacak. Hani biz burada e, gün boyunca tabii ki kısa kısa bu bilgileri veriyoruz ama KOBİ'ler de bunların hepsine ben nasıl yetişeceğim diye düşünmesinler. E, projeyi çizmek aslında yolu belirlemek, o yola giderken de adım adım bunların hepsi zaten e, planladıktan sonra oluyor aslında. Çok da kafada belki büyütmeye gerek yok zaten. E, konuklarımız da markalarda zaten e, tüm bilgileri veriyorsunuz. Sağ olun. E, ve Aysa Hanım'la e, devam edelim. Ee, ödemeden bahsettik. Ödeme güvenliği önemli tabii. Burada hız da önemli. İkisini bir arada sağlamak nasıl mümkün oluyor?
E, güvenlik dediğiniz gibi kırmızı çizgimiz. E, çünkü müşterinin sadakati güvenle e, mümkün olabiliyor.
Kesinlikle doğru.
Bugün herhangi bir e-ticaret sitesinde e, bir ödeme yaparken yaşadığınız anlık bir hata e, bir daha o ticaret sitesine, e, e-ticaret sitesine e, girerken soru işaretlerine sebep olabilir. Dolayısıyla bu konu çok önemli. Hızla da bağlantılı, yani saniyeler içinde güvenli ve doğru bir doğru bir işlem yapılıyor olması lazım.
Hı hı.
Bu konuda e, bu konu Paycell'in çok yatırım yaptığı ve dediğim gibi kırmızı çizgisi olan bir husus. E, pek çok dünya standardında e, sertifikayla ve altyapı hizmetleriyle biz bu güvenliği sağlıyoruz. E, bugün e, harcama itirazlarına konu olmayacak şekilde üç D Secure dediğimiz e, altyapılarla e, üye işyerlerine hizmet veriyoruz. Onların da o güvenli, güveni e, sağlayabilmeleri adına günün sonunda o konuda kendi ceplerine dokunan bir husus oluyor ister istemez.
Tabii.
Şimdi burada e, güvenlik kadar hız da çok önemli. Hem güvenli olacaksınız hem hızlı olacaksınız. Özellikle e-ticarette saniyelerle yarışılan bir noktada. E, biz bu konuda da e, aslında mevzuatın da gerektirdiği bazı hususları çok hızlı bir şekilde sektörde lider bir şekilde yaptık diyebilirim. E, kısaca ondan da bir bahsedeyim ben.
Tabii buyurun.
E, şöyle ki en büyük sıkıntı özellikle KOBİ'lerin e, çok fazla evrakla uğraşmalarıydı. Birden fazla evrak e, süreçlerin işin içinde olup fiziki imzalarla e, çok zaman kaybediliyordu aslında. Gözlemimiz oydu. E, mevzuatın da verdiği izinlerle beraber dijital K Y C dediğimiz, K Y B dediğimiz e, süreçleri bu ödeme şirketleri içinde ilk yapan şirket olduk biz. Bugün artık e, güvenli bir şekilde e, firmalar sanal post taleplerinde, linkli ödeme taleplerinde ve hatta fiziki post, Android post taleplerinde dahi bu süreçleri e, böyle çok e, hızlı bir şekilde dakikalar içinde tamamlayıp hiçbir ıslak imzaya gerek olmadan güvenli bir şekilde bizim işte Paycell sistemimiz üzerinden tamamlayabiliyorlar. Bu aslında onlara ne sağlıyor? Çok büyük bir hız, çok büyük, hemen e, tamamladıktan sonra işlemlerine başlayabilme güvencesi de sağlıyor. E, bu konuda da e, öncülük ettiğimizi söyleyebilirim.
Yani ben bir KOBİ olarak Paycell'i kullanmak istiyorum. Mesela e-ticaret ya da e-ihracat yapacağım. Ee, başvuru anımdan itibaren ne kadar sürede o hayata geçmiş oluyor satış?
Toplam dört dakika içinde siz hiçbir ıslak imzaya gerek olmadan birkaç tane temel evrakınızı e, Paycell üzerinden, evet, sisteme yükleyerek, işte Paycell'den sistemine, sisteme yükleyerek e, başvuru adımlarınızı tamamlamış oluyorsunuz.
dört dakika. Sisteme yükleniyor.
Ondan sonra süreç zaten e, tamamlandığı için ödemeli, ödeme almaya da çok hızlı bir şekilde başlayabiliyor oluyorsunuz.
Hı hı. Ekleyecekleriniz var mı?
E, Bu güvenlik ve hız adımında bunları şimdi söyleyebilirim.
Evet.
Çok teşekkürler.
Tamam, tamam. Çok teşekkür ediyoruz. Yani aslında bütün kurumlar, markalar daha hızlı, daha çabuk e-ticaret yapılabilmesi için çaba sarf ediyor. Tabii burada da e, KOBİ'lere görev düşüyor. E, hedefi belirlemek ve o yönde ilerlemek sanırım. E, Ersin Bey'le müsaadenizle devam edelim hemen. E, biraz zorluklardan bahsettik ilk bölümde. KOBİ'ler bu zorlukları aşmak için neler yapabilirler? E, en çok hangi çözümler tercih ediliyor ya da siz hangi çözümleri e, kendilerine aktarabilirsiniz?
Ee, öncelikli olarak bence birinci adım doğru iş ortağını bulmaktan geçiyor.
Doğru, çok doğru.
Ee, doğru bir iş ortağıyla yola çıktığınızda bu e, her alan için, her sektör için geçerli. İşte biraz önceki ödeme sistemleri için de geçerli, bir E R P çözümü için de geçerli, e, diğer e, altyapı çözümleri için de geçerli.
Hı hı.
Öncelikli olarak doğru iş ortağını bulmaları gerekiyor. E, burada e, servis sağlayıcının e, özellikle biraz önce bahsettiğimiz e, artan maliyetlerle, insan kaynakları zorluklarıyla mücadele etmek için e, esnek, ölçeklenebilir e, çözümler, kullandıkça ödeme gibi modeller üretebilen bir e, ürün ağacı olmalı. Bununla birlikte geniş bir servis kataloğu olmalı ki e, birçok ihtiyaca e, karşılık verebiliyor olsun. E, Eclit olarak biz üç binden fazla kontratla müşterilerimizin I T ihtiyaçlarını karşılıyoruz. E, bu I T ihtiyaçlarının içerisinde e, bulut çözümleri veya on-prem kendi sistemlerinde, kendi altyapılarında çalışan e, KOBİ'lerin veya büyük organizasyonların sistemlerinin işletmenliği ve yönetimi bunun içerisinde. E, uygulama yönetimi, işletim sistemi yönetimi, altyapı yönetimi, yedekleme yönetimi, network, güvenlik, veri tabanı gibi e, uçtan uca çok geniş bir servis kataloğuyla e, bu bahsettiğim müşterilerin e, I T ihtiyaçlarını karşılıyoruz. E, bu noktada e, biraz önce yine bahsettiğimiz, e, oluşturduğumuz felaket kurtarma çözümleriyle e, müşterilerin verilerini farklı coğrafi bölgelere yedekleyip e, olası felaketlere karşı, bunlar siber saldırı gibi felaketler olabildiği gibi biliyorsunuz depremsel yangın gibi felaketler de olabiliyor.
Hı. Tabii.
Bunlara karşı verilerin korunması ve e, sistemlerin durmadan hayatına devam edebilmesi için gerekli önlemleri alıp e, gerekli replikasyonlarla, coğrafi yedekleme süreçleriyle e, müşterilerin e, sistemlerinin devamlılığını sağlamaya çalışıyoruz. E, bugün dört farklı şehirde dokuz farklı veri merkezine yayılmış bir bulut e, altyapısı var Eclit'in ve bu bulut altyapısı üzerinde binlerce uygulama ve servise altyapı sağlıyor. E, yedi yirmi dört bu altyapıları işletiyoruz. E, güvenlikle ilgili açıklarını kapatıyoruz, operasyonel süreçlerini tamamlıyoruz, e, yama yönetimini gerçekleştiriyoruz, işletim sistemleri yönetimini gerçekleştiriyoruz. Bu e, dediğim gibi küçük ölçekli veya büyük ölçekli fark etmez. KOBİ'den en büyük e, firmalara kadar her birinin farklı ölçekte olsa da her birinin ihtiyaç duyduğu konular. E, bu ihtiyaçların hepsine I T anlamında da e, karşılık vermeye çalışıyoruz. E, genel olarak problemlerin çözümü için de E, esnek bir şekilde bu çözümleri üretebilen, paylaşımlı kaynaklarla daha düşük maliyetlerle bu insan kaynağını, altyapı kaynağını, bu tarz ihtiyaçları karşılayabilen firmalarla KOBİ'ler dijitalleşme sürecini daha sistemli ve yapısal şekilde devam ettirebilirler.
Tabii bu sorunları çözmek kıymetli. Ödeme sistemleri çünkü de öderken bir sorun çıkarsa o anda müşteri oradan ayrılabiliyor. Yani e, otuz saniye belki fazladan harcamak, e, kendimden de biliyorum hani müşteri olarak durmuyor orada.
Tabii, kesinlikle.
Zaten siz araştırmalardan da biliyorsunuz. Verilere baktığınızda da e, hız önemli ve e, güvenilirlik tabii ki, güvenmeyince o siteye girmiyor belki. Bir, iki giriyor, üçüncü de bakmıyor. Bu nedenle çok kıymetli. Çok teşekkür ediyoruz konuklarımıza.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Ee, çok teşekkürler. Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Ee, buyurunuz lütfen.